Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mardin'de çekimlerde Uzak Şehir oyuncuları mola verdi ve mola sırasında e, ekiple birlikte maç yaptılar. Maçta tabii ki e, dizinin sevilen oyuncuları Ozan Akbaba e, başroldeydi ve tabii ki minik e, Deniz de bu maça katılmıştı. İşte sizler için maçtan olan özel görüntüleri videomuza ekledik arkadaşlar. Bu maçın bölümle alakalı olmadığını düşünüyoruz. Eğlence için yapılan maçtan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz uzak şehir videoları görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.